Oxijen TV ekranlarından iyi akşamlar, merhabalar sevgili izleyenler. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Sevgili izleyenler, Düzce Valilik binasında bugün öğle saatlerinde meydana gelen biber gazı sızıntısı sonrasında büyük bir hareketlilik yaşandı. Konuyla ilgili valilikten yapılan yazılı açıklamada gazın kampüs içerisinde yayılmasına neden olan personel hakkında soruşturma başlatıldığı bildirildi. Düzce Valiliği bugün öğlen saatlerinde meydana gelen olayla ilgili olarak yazılı bir açıklama yaptı. Yapılan açıklamada saat 13 sıralarında valilik binası girişindeki polis koruma noktasında görevli polis üzerinde bulunan biber gazı, personelin dikkatsizliğinden dolayı gazın açığa çıkması sonucu binayı yoğun bir duman kaplamış, anında binada can güvenliği açısından görevli tüm personelin tahliyesi sağlanmış olup personel hakkında soruşturma başlatılmıştır. Yaşanan olayla ilgili bina içerisinde ve çevresinde bulunan hiçbir vatandaşımızda ciddi bir sağlık sorunu olmamıştır denildi.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Olay sonrası gazdan etkilenen valilik personeli itfaiye araçlarının merdiven yardımı ile binadan tahliye edildi. Büyük paniğe neden olan olay sonrası AFAD, UMKE, ambulans ve çok sayıda polis ekibi binaya geldi. Binada gazın çıkartılması için hem AFAD hem de itfaiye ekipleri çalışma başlattı. Valilik binasının içine giren itfaiye ekipleri gazdan etkilenirken sağlık ekipleri olay yerinde personele ilk müdahaleyi gerçekleştirdi. Sevgili izleyenler, Düzce'de birçok mahallede su kesintileri yapılırken HES'ler su çekmeye devam ediyor. Düzce'nin içme suyu kaynağı olan Beyköy beldesindeki Uğur suyu üzerine kurulan HES, Düzce'deki içme suyunu kurutuyor. DSİ Düzce Şube Müdürlüğü'ne bağlı olarak faaliyete geçirilen HES'ler tarafından kurulan barajlarla Düzcelilerin suyu ipotek altına alınarak merkezde 181 bin Düzceli'nin yaşam kaynağı olan suya ulaşmasının önüne set çekiliyor. Kurak geçen yaz aylarının ardından yeterli miktarda yağışın da gerçekleşmediği bugünlerde Uğur suyu üzerine kurulan HES'ler Düzcelilerin susuz kalmasına sebep oluyor. Başına buyruk şekilde enerji üretmek adına hareket ederek şehrin içme suyunun sağlandığı yatakları kapatarak suyu tutma çabalarını yetkililerin tüm girişimlerine rağmen görmezden gelen HES'ler sebebiyle Düzcelilere gidecek olan içme suyu azalıyor ve ortaya çıkan basınç sorunundan ötürü de uzun süreli arızalar yaşanıyor.
DSİ ve HES yetkilileri yapılan görüşmelerde kuraklık süresinin devam ettiği bir ortamda suyun haftada 3 gün tutulması, akabinde bununla ilgili yaşanan sorunlar iletilmesine rağmen sorunun çözümü için hiçbir girişimde bulunulmadığı gibi başlarına buyruk ve kural tanımaz şekilde hareket edilmesi soru işaretlerini de beraberinde getiriyor.
Şu anda Beyköy'de bulunan Uğur Suyu üzerinde bulunuyoruz. İstanbul'a su veren Düzce tarihinin en büyük su sorunuyla karşı karşıya. Düzce Belediyesi'nin Beyköy'de bulunan içme suyu deposunu besleyen Uğur Suyu ise kurumak üzere.
Konuyla ilgili yönetmelikte ortaya çıkan tabloda soru işaretlerinin artmasına neden olacak bir hal alıyor. Mevcutta kentin içme su ihtiyacının karşılanmasına öncelik olduğu yönetmeliklerle belirtilmiş olmasına karşın HES'lerin bu kural tanımaz uygulamalarının neye dayandığı da ayrı bir merak konusu olarak gözler önüne seriliyor. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde yapılan kabine toplantısı sonrasında bir açıklama yapan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, sağlıktan güvenliğe ve yatırımlara kadar pek çok gelişmeyi kapsamlı bir şekilde ele aldıklarını söyledi.
Sonrasını hep bildiğimiz ve gördüğümüz için hiçbir zaman yönümüzü şaşırmadık. Sağlıktan savunma sanayine kadar pek çok alanda son dönemde hızlandırdığımız projeler, verdiğimiz emekler, elde ettiğimiz neticeler sayesinde bugün güvenle ve huzurla yolumuza devam ediyoruz.
Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde yapılan kabine toplantısı sonrasında açıklama yapan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, toplantıda sağlıktan güvenliğe ve yatırımlara kadar Türkiye'yi içinde ve dışında yaşanan pek çok gelişmeyi kapsamlı bir şekilde ele aldıklarını söyledi.
Eğitimde yeni bir adım daha atarak ortaokullarda 5. sınıflarda, liselerde 9. sınıflarda yüz yüze eğitim öğretim faaliyetlerini 2 Kasım tarihi itibariyle başlatıyoruz. Halen uzaktan eğitimin sürdüğü diğer sınıflarla ilgili tarihi de gelişmelere bakarak en yakın zamanda kamuoyuna ilan edeceğiz. Salgın döneminde sosyal destek, kısa çalışma ödeneği, işsizlik ödeneği, normalleşme desteği gibi başlıklar altında milletimizin hizmetine sunduğumuz kaynak tutarı 39 milyar lirayı buldu. Bilindiği gibi 17 Ekim Birleşmiş Milletler tarafından yoksullukla mücadele günü olarak kabul edilmiştir. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın düsturuyla ülkemizde yoksullukla mücadele konusunda en kapsamlı programları biz hayata geçirdik.
Hükümete geldiğimizde yılda 2 milyar lirayı bulmayan sosyal yardımları geçtiğimiz yıl 55 milyar liraya çıkardık. Böylece sosyal yardımların milli gelirimiz içindeki payını %0,38'den %1,27 seviyesine ulaştırdık. Türkiye Birleşmiş Milletler verilerinde artık yüksek insani gelişmişlik seviyesine sahip ülkeler arasında yer alıyor.
Ve bültenimize Bolu'dan bir haberle devam ediyoruz. Sevgili izleyenler, Bolu'da 5 katlı apartmanın çatı katındaki terası onarmak istediği sırada dengesini kaybederek beton zemine düşen iki çocuk babası Sabri Kartallıoğlu hayatını kaybetti. Olay saat 11.30 sıralarında Bolu Tabaklar Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Sabri Kartallıoğlu 5 katlı apartmanın çatı katındaki terası onardığı sırada dengesini kaybederek bahçe duvarı ile yan apartmanın arasındaki beton zemine düştü. Yaklaşık 20 metrelik yükseklikten büyük bir gürültüyle yere düşen Kartallıoğlu'nu gören komşularının ihbarı üzerine olay yerine 112 acil, polis ve itfaiye ekibi sevk edildi. Sağlık ekiplerinin olay yerinde yaptığı inceleme sonrasında Kartallıoğlu'nun hayatını kaybettiği belirlendi. İki çocuk babası olduğu öğrenilen Sabri Kartallıoğlu'nun cesedi Cumhuriyet Savcısının incelemesinin ardından düştüğü yerden itfaiye ekipleri tarafından çıkarılarak İzzet Baysal Tıp Fakültesi Hastanesi morguna götürüldü. Yeniden Bolu'dayız. Bolu'da parkta bulunan masada bıraktığı çöplerinin yanında cüzdanını unutan gence çöplerini temizlemesi şartıyla cüzdanı geri verildi.
Öncelikle günaydın demek istiyorum. Ben her sabah
Bolu Belediye Başkan Yardımcısı Rasim Özdemir, Alpagut Mahallesi'nde sabah sporu yaptığı sırada bir parktaki masanın üzerinde çöplerin bırakıldığını gördü. Özdemir çöpleri temizlemek istediği sırada masada Fatih A isimli şahsa ait unutulmuş bir cüzdanla karşılaştı. Nüfus cüzdanını zabıta ekiplerine teslim eden Özdemir, kendisini video kaydına alarak Fatih A'ya çağrıda bulundu ve çöpleri temizlemesi şartıyla cüzdanını alabileceğini söyledi.
spor yaptığım zaman parklarımızda karşılaştığımız manzara ne yazık ki bu şekilde. Akşam keyifli bir sohbet geçiren arkadaşlar ne yazık ki masayı bu şekilde bırakıp terk ediyorlar. Bunları temizlemek istediğim zaman baktım ki arkadaşlardan bir tanesi cüzdanını unutmuş. Şimdi ben şu şekilde zabıta arkadaşlara cüzdanı teslim ediyorum. Bugün biz temizlemeyeceğiz. Arkadaşlara söyledik. Bugün sen temizleyeceksin bu masayı.
Özdemir'in çağrısını duyan Fatih A, parkta bıraktığı çöpleri temizledikten sonra zabıta ekiplerinden nüfus cüzdanını geri aldı.
Çilimli'de ormandan topladığı mantarlardan yiyen 46 yaşındaki Şükriye K. zehirlenme belirtileri gösterince ambulansla hastaneye kaldırıldı. Düzce'nin Çilimli ilçesinde ormandan topladığı mantarlardan yemek yaparak yiyen Şükriye K. isimli kadın mide bulantısı ve kusma belirtileri gösterdi. Zehirlendiğini anlayan kadın hemen 112'yi arayarak yardım istedi. Bunun üzerine kadının evine gelen sağlık ekipleri kadına ilk müdahaleyi yaparak ambulansla Düzce Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırdı. Hemen tedavi altına alınan Şükriye K'nın sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Sevgili izleyenler, İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri otobüs terminalinde yolcu ve halk otobüslerinde HES kodu uygulaması gerçekleştirdi. Uygulamada vatandaşların HES kodlarının tam olduğu görüldü. Koronavirüs salgın sonrasında yolculuk yapacak vatandaşların HES kodu alması zorunlu hale getirildi. Şehirler arası yolculuk yapan vatandaşların yanı sıra ilçeler arası otobüslere binen yolcuların da HES kodu alması zorunlu hale getirilince Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri Düzce Otobüs Terminalinde yolcu ve halk otobüslerinde HES kodu uygulaması gerçekleştirdi. Uygulamada şehirler arası yolculuk yapan otobüs içerisinde bulunan vatandaşların HES kodu sorgulamaları yapıldı. Yapılan uygulamada vatandaşların HES kodlarının alındığı görüldü. Ayrıca ilçeler arası yapılan yolculukta da HES kodu sorunu yaşanmadı. Trafik ekipleri ayrıca araç sürücüleri ve vatandaşlara da maske ve mesafe konularında da uyarılarda bulundu. Cumayeri Belediye Başkanı Mustafa Koloğlu ilçede yapılacak olan Millet Bahçesi için alanda düzenleme çalışmalarına başladıklarını açıkladı.
Attığımız her adımın bir sonrasını
İlk olarak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından başlatılan Millet Bahçesi Türkiye'nin dört bir yanında yapılmaya devam ediyor. Birçok şehirde açılan millet bahçelerine ek olarak yenileri de yapılıyor. Düzce'de Cumayeri Belediyesi de ilçede Millet Bahçesi yapılması için çalışmalara başladı. Belediye Başkanı Mustafa Koloğlu, Cumayeri'nde yapılacak olan Millet Bahçesi'nin zemin düzenleme çalışmalarına başladıklarını, kısa bir süre içerisinde bahçenin tamamlanarak vatandaşların hizmetine sunulacağını söyledi. Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü Eylül ayında gerçekleştirilen ihalenin ardından 30 takım yangından korunma malzemesi ve 5 adet solunum cihazını bünyesine kattı.
Araç filosunu güçlendirmek için 2 kamyon tipi aracın tam donanımlı hale getirildiği 3 tam donanımlı yeni aracın da filoya katılacağı İtfaiye Müdürlüğü Bahçeşehir bölgesine kurulacak müfrezenin yanı sıra Çoban bölgesinde yapılacak yeni yerine geçmesinin ardından daha hızlı şekilde ihbarlara müdahale edilebilecek. Geçtiğimiz günlerde itfaiye eri alımı konusunda da adım atarak teşkilatını da güçlendirme yoluna giden İtfaiye Müdürlüğü, Eylül ayında gerçekleştirilen ihaleyle birlikte 30 takım yangından korunma malzemesi ve 5 adet solunum cihazı ile birlikte daha da güçlü hale gelmiş oldu. Sevgili izleyenler, Osmanlı Yöresel Ürünler Fuarı'nda Hatay'dan gelen ve meşhur künefenin tadını Düzcelilere sunan Cemil Babalar, künefenin ana vatanının Hatay olduğunu söyledi ve nasıl yapıldığını anlattı. Düzce'de Osmanlı Yöresel Ürünler Fuarı açıldı. Açılan fuara Hatay'dan gelen ve meşhur künefenin tadını Düzcelilere ulaştırmaya çalışan Cemil Babalar, yıllardır birçok şehir tarafından bizim denilerek yapılan açıklamalara son noktayı koydu. Babalar, künefenin ana vatanının Hatay olduğunu belirterek künefenin lezzetini katlandıran Hatay'dır dedi.
Kendi Hatay'dan ürettiğimiz mallarımızı, peynirimizi, tereyağımızı getiririz. Sade Urfa yağı kullanırız.
Dışarılarda, marketlerde satılan dondurulmuş künefeler nasıl oluyor?
Onları tavsiye etmeyiz. Onların içindeki peynir de farklı, yağı farklı, kadayıf farklı. 5 liralık kadayıf kullanılıyor. Biz de mesela kadayıfın kilosu 12-13 liraya imal edilen kadayıflardan kullanıyoruz. Asıl bu künefenin doğuşu Filistin. Filistin'den sonra Suriye, Suriye'den sonra Hatay bunu tam geliştirdi.
İyi künefe nasıl anlaşılır?
Evet.
Ben mesela künefe yiyeceğim.
Abicim iyi künefe. Mesela iyi künefe.
Nasıl anlayacağım iyi bir künefe yediğimi?
Şöyle baktığınız zaman bir sefer kıtır olacak şöyle. Vurduğun zaman peynir böyle sünmesi lazım.
Ve spor, Ziraat Türkiye Kupası ikinci turunda deplasmanda Kırıkkale Spor'la karşılaşan Düzce Spor penaltılar sonucunda ismini 3. tura yazdırmayı başardı. Kupa mücadelesinin ikinci tur maçında Kırıkkale Spor'la deplasmanda karşılaşan Düzce Spor 120 dakikası 1-1 sonuçlanan zorlu mücadele sonrası 5 penaltının 5'ini de gole çevirdi ve müsabakayı 6-5 kazanarak adını bir üst tura yazdırmayı başardı. Maça iyi başlayan Kırmızı Lacivertler 18. dakikada Nevzat Bilen'in golü ile 1-0 öne geçti. İlk yarıda başka gol olmayınca takımımız soyunma odasına 1-0 önde girdi. Karşılaşmanın ikinci yarısı karşılıklı ataklarla geçti. Maçın son 10 dakikasına 1-0 önde giren temsilcimiz Kırıkkale Spor'un 80. dakikada attığı gole engel olamayınca maçta 1-1 eşitlik sağlandı. Mücadele 90 dakikanın sonunda 1-1 eşitlikle neticelenince maç uzatmalara gitti.
15'er dakikadan iki devre olarak oynanan 30 dakikalık uzatma bölümünden gol sesi çıkmayınca 120 dakikalık karşılaşma 1-1 sonuçlandı. Bir üst tura çıkacak takımı belirleyecek penaltı atışlarında temsilcimiz Düzcespor 5 penaltıyı da gole çevirerek karşılaşmayı 6-5 kazanarak adını 3. tura yazdıran takım oldu. Ana haber bültenimizi bizler burada noktalıyoruz ancak sizler daha fazla haber ve son dakika gelişmelerini her zaman olduğu gibi oxijen.tv adresinden ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Yarın akşam saatler 19'u gösterdiğinde günün gelişmeleriyle yeniden karşınızda olmak dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın. Oku, öğren, yaşa, bak. Hayatı gör. Ben Özlem Ağbuğa. Bundan böyle hafta içi her akşam saatler 19'u gösterdiğinde bu ekranlarda olacağım ve gündemi en sıcak haliyle sizlere aktaracağım. Bence izle. Hayattan haberin olsun.